Daphne'nin babası çok sevdiğim bir arkadaşım, sevgili Vedat ve Vedat'ın zarafetini her zaman çok takdir etmişimdir. Ve o zarafetin ve o zevkin Daphne'ye yansıdığını gördüm. Çünkü biz Daphne ile bir sürü organizasyon yaptık. Hele bir tane efsanevi Kapadokya organizasyonumuz var. elli kişi gelmişti bir yaş günü partisi için. Ve Daphne orada her gün ayrı şıklıklar sergiledi. Ve o insan, ki çok önemli insanlar vardı aralarında, her gün şaşırdılar Daphne'nin sürprizleriyle. Ben de bu sene yaş günüm için bir sürpriz yemek yapmak istedim arkadaşlarıma. İkimizin de bu arada doğum günü aynı. İkimiz de yirmi sekiz Şubat doğumluyuz. Tabii o benden yirmi yaş küçük, o ayrı kısmı işin. Ve e, Daphne'ye dedim ki ya Daphne, sen muhteşem son dokunuşlar yapıyorsun. E, benim de evime bir kez dokunur musun? E, sağ olsun geldi, bu olağanüstü güzel masayı kurdu.
Ben kişiye özel davet yapmayı seviyorum ve aslında masa sahibinin veya davet sahibinin ruhu çok önemli benim için. Ee, o neyi yansıtmak istiyorsa önce dinliyorum ve masaya taşıyorum diyebiliriz aslında. Burada da Saffet çok renkli bir kişilik, çok seyahat eden, çok vizyoner bir insan. Ben her zaman yanında olmaktan çok keyif alıyorum. Ee, ve onu biraz masaya yansıtmak istedim. Yani her şey aslında masada tezat. Ee, bir halıyı masa örtüsü yapıp üzerine başka bir masa örtüsü koyup çok eski bir parçayla çok yeni bir parçayı birleştirdim. Hiçbir şey birbirini tamamlamıyor burada ama ortaya çıkan bence çok güzel oldu.
Kesinlikle çok güzel oldu. Buna katılıyorum. Ee, bir de ben evde zaten dekorasyonda eskiyle yeniyi kombine etmeyi çok seven biriyim. Ve Daphne bunu çok iyi yakaladı. Çünkü e, Daphne o kadar profesyonel ki e, günlerce çalıştı bu sofranın üzerinde. Ben ona gittim, o bana geldi, objeleri değiştirdik, çiçekleri seçtik falan. Yani aslında bu sanat eserini oluşturmak bayağı bir vakit aldı. Öyle gelip hemen tabakları koyup çiçekleri yerleştirmedi. Bunu da özellikle söylemek isterim.
Bence öncelikle görsellik çok önemli. Çünkü ben çok görsel bir insanım ve hayatımda her şeyde görselliği çok ön planda tutuyorum. Ama tabii sofrada rahatlık çok önemli, ışık çok önemli, sıkışmamak çok önemli, e, müzik çok önemli.
Ya aynı zamanda objeleri çok e, özenle seçiyorsun Daphne.
<laughs>
Bu benim e, dikkatimi çekti. O kadar farklı objeleri bir araya getiriyor. Öyle güzel çiçeklerle onları kombinliyor ki ortaya sadece bir masa çıkmıyor. Bir e, tablo gibi eser e, çıkıyor. E, bence burada önemli noktalardan bir tanesi renklerde yakaladığı uyum Daphne'nin. Bu da başarısının temel anahtarlarından biri.
İlk akla gelen tabii ki çiçek, mum, meyve, renkler. Ama ben her şeysiz masa kurabilirim sanki. Yani çiçekler de olmayabilir, mumlar da olmayabilir. Hiçbir şey olmadan bambaşka bir şey de yaratabilirim. Bir avizeyi bile yan çevirip e, asmadan koyabilirim sanki bir masanın üzerine. Masa tamamen aşk, paylaşım, ruh benim için bunları ifade ediyor. Ne koyarsanız.
Ama ben bir şey daha eklemek istiyorum. Çünkü ikimiz de balık burcuyuz, romantik insanlarız. O yüzden ben Daphne'ye dedim ki masada muhakkak mum olmalı, beni yansıtmalı. Ee, baharı çok seviyorum, çiçekleri çok seviyorum. Bol miktarda etrafta çiçek olmasını istedim. Ee, bunları da e, bu atmosferde e, kullandı Daphne. Ve ortaya da tam istediğim bir yemek masası çıktı.
Tabii ki masanın belirli kuralları var. Hepimizin alıştığı gibi. Ama bazen tasarım bir masa yarattığımız zaman ve de e, masanın sahibi buna okey dediği zaman istediğimiz özgürlükte olabileceğimizi düşünüyorum. Mesela bu masada çatal bıçaklar yamuk yumuk duruyor veya çatal sol tarafta, bıçak sağ tarafta duracağına ikisi birlikte duruyor. Yani farklı bir masa olsun istedik.
Ya bir de ben e, kuralsızlığı seven bir adamım ya da kuralları ihlal etmeyi <laughs> seven bir insanım. Çünkü bütün hayat zaten kurallar çerçevesinde e, işliyor. Mesela benim e, Bali'den aldığım bir Çin tapınağından gelme bir çanın içine e, ağaç dallarını yerleştirdi Daphne. Veya orada arkada bir çanağın içine e, sebzeleri koydu, enginarları koydu, patlıcanları koydu. Aslında bu çok bulunan bir şey değil. Yani bence çok bilinmeyeni, etrafta çok bulunmayanı kombine etmesi Daphne'nin yeteneklerinden bir tanesi. Mesela yine e, buradaki malzemelerden bir tanesi Sri Lanka'dan bir tapınaktan çıkan bir mumluk. Onu çok güzel çiçeklerle e, birleştirdi ve hepsi bir araya geldiğinde çok güzel bir ahenk yakaladık. Demek ki kuralsızlık da ahenge yol açabilir. Valla ben e, evimi kale gibi görüyorum. Çünkü işim dolayısıyla yüz otuz dört tane ülkeye gittim. Hayatım böyle bazen bavulla geçiyor. Senede yüz yirmi uçuş yaptığım zamanlar oldu. O yüzden de kaleme geldiğim zaman mutlu olduğum bir atmosfer istiyorum. Ve insan bu kadar çok ülkeye gidince hoş objeler de biriktirebiliyor. Bunları da e, kullanmayı çok seviyorum e, dekorasyonda. O yüzden adeta böyle bir müzeye gelmiş gibi oluyor insan. Dünyanın her köşesinden e, değişik parçalarla karşılaşabiliyor evimde.
Ben de özellikle bu evde çok keyif aldım. Çünkü gerçekten dünyanın her tarafından başka parçalar ve bu parçaların hikayelerini anlattı Saffet bana. Ve o hikayeleri başka taraflarda, yani çok alakasız bir şeyle başka bir şeyi bir kitabın yanına bile koyarak birleştirip bu ruhu yaşamak bana çok çok keyifli geldi bu evde.
Click by Daphne de aslında böyle kuruldu, yani böyle yola çıktı. Küçük küçük başladım. Ondan sonra daha da büyüdü ve benim için, ya ben çok anda yaşayan bir insanım aslında ve o an, her an yeni bir an. Yani şu masada bir an, yarın kalktığımızda yiyeceğimiz, yani kahvaltı ettiğimiz sofra da bir an. Evimiz zaten geçirdiğimiz her an, yani bütün günün yoğunluğundan sonra e, dönüp dolaşıp evimize giriyoruz ve oradaki görseller, tablolar veya koyduğunuz bir çilek bile bana çok mutluluk veriyor. Böyle küçük küçük severek yaptığım bir iş. Ben renkli, mutlu, canlı ve güzel her şeyi seviyorum.
E aslında beni de e, özetlemiş oldu ama ben aynı zamanda eski ile yeninin uyumuna inanıyorum. Eski e, daha ziyade objelerde kullandığım, yeni ise mobilyalarda tercih ettiğim e, güzel bir arkadaşlıkları var diye düşünüyorum dekorasyonda. Hayatta iki tane büyük hedefim var. Biri insan olabilmek, biri kendim olabilmek. Bana göre ikisi de en zor şeyler. Tabii insan olabilmek derken kemale giden yoldaki e, insanlıktan e, bahsediyorum. E, ve e, kendim olmaya çok özen gösteriyorum. Belki iş hayatımda bunu çok beceremesem de özel hayatımda dostlarım e, bilir. Mümkün olduğu kadar e, diğer insanların söylediklerinden uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü biz maalesef el alem ne der kaygısıyla yaşayan insanlarız bu toplumda. Ben en azından özelimde el alem ne dere aldırmadan e, yaşıyorum. Ve e, hayatı akışa bırakmanın çok önemli olduğuna inanıyorum. E, çünkü hayatta o kadar çok şey bizim kontrolümüz dışında e, gelişiyor ki. Bu çerçevede bir de yaşam prensibim var. Diyorum ki değiştiremeyeceğim hiçbir şey için kendimi üzemem.
Ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ben çok anda yaşayan bir insanım. Çok tutkuyla yaşayan bir insanım. Annelikle çok büyümüş, çok gelişmiş bir insanım. Gelişime çok açık ve çok seviyorum. Özellikle kişisel gelişimi çok seviyorum. Ve güzel şeyler yapmak istiyorum. Güzel, güzel şeyleri yansıtmak istiyorum. Güzellikleri paylaşmak istiyorum. Ee, pozitif bir insanım ve enerjik bir insanım diyebilirim.
Valla bende proje bitmez. Ee, öncelikle bu son bir ayı çok verimli geçirdim ben. on bir tane yeni kitap yazdım. Bunların dört tanesi İngilizce, bir tanesi Almanca, altı tanesi de Türkçe. Özellikle Butik Oteller Türkiye kitabı en favori kitaplarımdan bir tanesi oldu. Ee, çünkü Pandemi sürecinde insanlar daha güvenli alanlara gidip orada konaklamak istediler. Ben de neredeyse üç yüz civarında otel gezip pandemi zamanında bunun yüz tanesini kitabıma koydum. Yeni projeler de gelecek. Mesela dünyanın en güzel adalarını yazıyorum. İstanbul'un en güzel camilerini yazıyorum. Evde vakit geçirmek beni aynı zamanda yeni kitaplar yazmaya yöneltti. Hello dergisine çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle güzel bir etkinlikte Daphne ile beni yaş günümüzde bir araya getirdi. Zaten çok severek okuduğum bir dergi. Daha önce kapağında olmak bana çok keyif vermişti. Aynı zamanda evimi de çekti Hello dergisi. Ve sevgili Rana Korgül'ün prodüksiyonuyla harika bir dosya hazırladılar ve onu da okurlarıyla paylaştılar.
Hello aslında bana hayatımda çok büyük bir sürpriz yaptı. Ee, o da geçen sene kendime bir doğum günü yaptım. kırk yaş doğum günü hediyesi ve en yakın arkadaşlarımla bir çekim yaptım. Çok çok eğlendik. Giyindik, coştuk, güldük, kahkahalar attık, balonlar, elbiseler hepsi havalarda uçuştu diyebilirim. Ee, ve sürprizim de Hello'nun kapağında çıkmak oldu. Ve müthiş bir sürprizdi. Çok eğlendim, çok keyif aldım ve çok severek okuyorum.